Hadi ay kızı, gidelim buradan. Birazdan baykuş, baykuş kız ve kertenkele çocuk burayı bulur. Kedi çocuğu kaçırdığımızı anlarlar birazdan. Hadi gidelim. Hayır, ben bu dereden asla geçmem. İçinde kurbağa falan vardır. Pistir burası. Geçeceksin işte. Dere deredir. Hemen sudan korkuyorum. Sudan geçirmeyin beni. Taşıyın ya, ya da yukarıdan başka bir yerden geçirin. Hadi kedi çocuk yürü diyorum. Aynen Romeo, birazdan baykuş kız gelir. Hemen gitmeliyiz. Kedi çocuğu taşıyalım olmazsa. Hayır, taşımayacağım ben. Suya atarım onu. Aa, sudan korkarım dedim size. Oo. Uy, hemen kaçayım. Geçeyim karşıya. Heh. Buraya oturdum. Hadi ay kızı, biz de gidelim. Birazdan baykuş kız ve kertenkele çocuk bulur bizi. Hadi. Tamam geldim. Hadi gidelim. Hadi. Hadi ay kızı, tırmanın. Bakın şuradaki kulübeye saklanabiliriz. Şurada bir kulübe var. Oraya saklanalım. Hadi ay kızı, hadi kedi çocuğu getir. Hadi gidelim oraya. Ay. Tamam, kedi çocuğu getiriyorum. Yürü kedi çocuk. Seni kaçırıyoruz biz. Oradaki kulübeye saklanacağız. Yürü. Gidip oradaki kulübeye saklanmalıyız hemen. Of, çok araba geliyor. Ya biri bizi ezip geçerse? Çok dikkatli olmalıyız. Hadi yürüyün çocuklar. Of, beni neden kaçırdınız? Bırakın beni diyorum. Hayır kedi çocuk, seni kaçıracağız. Biz kötüyüz çünkü. Gel bizimle, yürü. O kulübeye gidip saklanacağız. Baykuş kız ve kertenkele çocuk seni asla bulamayacak. Yürü hadi yürü. Hey baykuş kız. Romeo Gil buradaki dereden geçmiş olmalılar. Kurbağalı dere bu. Ben geçmek istemiyorum. Ne yapalım? Ben de geçmek istemiyorum. Onun için baykuş kanatlarımla uçarak geçeceğim. Fuu. Hey, beni de geçir lütfen. Of ya, gitti bile çoktan. Kurbağalı dereye gire gire gideceğim artık. Ne yapalım? Hı. Hmm, kedi çocuk değil burada yatmış olmalı. Çünkü ıslanmış buralar. Hey, şuraya da bak. Şurada bir kulübe var baykuş kız. Kesin orada olmalılar. Hadi oraya gidelim. Hadi oraya gidelim. Kesin orada olmalılar. Tamam, hadi gidelim. Kesin oradalardır kertenkele çocuk. Kedi çocuğu kurtarmalıyız. Hadi gidelim. Bu yoldan da çok fazla araba geçiyor. Çok tehlikeli olacak. Arabalar bizi ezmesin diye çok dikkatli olmalıyız. Hadi gidelim baykuş kız. Hemen kurtarmalıyız kedi çocuğu. Çok korkmuştur kesin. Of, kulübeye daha çok var baykuş kız. Aklıma bir fikir geldi. Neymiş o? Sen hemen uçarak git, kurtar kedi çocuğu. Aa, iyi fikirmiş. Sen çünkü çok yavaş yürüyorsun kertenkele çocuk. Tamam hadi git o zaman. Tamam ben gidiyorum, sen burada bekle. Tamam ben burada yatıyorum birazcık, çok yoruldum çünkü. Tamam. Oo, uçarak gidip bakacağım hemen. Hadi yürü kedi çocuk, acele et. Bizi bulacaklar yoksa. Bırak beni Romeo, gelmek istemiyorum işte. Yürü dedim sana, yürü. Of, gelmek istemiyorum.
Gelmek istemiyorum dedim işte. Oo, hey kedi çocuk, Romeo seni kaçırdı mı? Evet baykuş kız, kurtar beni lütfen. Uçarak kurtaracağım seni. Süper baykuş kanatları. Oo. Hey, getir onu geri. Ah! Ay kızı, ne yapıyorsun sen? Ne oldu Romeo? Baykuş kız kedi çocuk aldı geri. Olamaz. Ne yapacağız şimdi? Geri yakalayamayız. Çoktan gitmişlerdir. Neyse, kulübeye gidip yatalım bari biz. Kertenkele çocuk fikrin harikaymış. Gidip kedi çocuğu kurtardım geldim. Teşekkür ederim çocuklar. Çok korktum beni kaçırdılar diye. Ne demek kedi çocuk, her zaman. O zaman bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.